Sizin öngörünüz, beklentiniz, tahmininiz nedir?
Şimdi enflasyon çıkarken de milleti inim inim inlettiler. Enflasyonu düşürecek tedbirleri alırken de milleti inim inim inletecekler. Mehmet Şimşek'in tweetinde bir şey vardı. Geçici etkenler mi ne diyor Ocak ayı enflasyonu için? O, orada geçici etken dediği büyük vergi zamlarının maliyete yansıması, maliyet enflasyonu yaratması. Şimdi evet, seçimden sonra düşüşü göreceğiz. Doğru, göreceli olarak göreceğiz. Çünkü milletin milleti limon gibi sıkacaklar, cebinde para bırakmayacaklar. Mehmet Şimşek'in söylediği iç talebi kısacağız, kontrol altına alacağız, sıkı para politikasına geçeceğiz demek budur. Yani vatandaşın buzdolabı bozulsa belki de kredi kartını kullanarak, taksit yaparak yeni bir buzdolabı alamayacak. Kredi kartıyla harcamaya bile sınırlama getirecekler.
Evet.
Çünkü Mehmet Şimşek'in odaklandığı tek şey, buna inandırmışlar kendilerini, talep enflasyonu. Talep enflasyonu nedir? Bugün alayım ki yarın daha pahalıya alacağım. Şimdiden alayım çünkü yarın bu cebimdeki aynı parayla aynı ürünü bir ay sonra alamayacağım. Yani e, vatandaş kolay anlasın diye üretici malı koyuyor rafa. Vatandaş önümüzdeki ay fiyatını artacağını bildiği için, gelirinden daha çok artacağını bildiği için, hani diyor beş kilo un alacağıma üç tane beş kiloluk paket on beş kilo alayım eve götüreyim. Un üreticisi de diyor ki aa, ben bunu rafa koyuyorum, boyuna gidiyor. Ee, o zaman üç ise fiyatı dört yapayım, dört ise beş yapayım. Nasıl olsa rafta kalmıyor, gidiyor, satılıyor. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Ama Mehmet Şimşek'in değinmediği bir konu daha var. Hazırlayın kendinizi haberciler olarak. Seçimden sonra bu politikaya geçtiklerinde, sıkı para ve e, iş talebi kısma politikasını geçtikleri zaman da enflasyondan daha çok işsizliği konuşacaksınız. Çünkü sıkı para politikası demek esnaf için siftahsız günler demek. Kepenk kapatmak demek. Büyük şirketler için belki iflaslar demek. Konkordatolar demek. E, ne yapacak? Adam malını satamıyor. Kredi kartıyla işte dedim ya, e, vatandaş alışverişi kıssın diye, harcamayı kıssın diye, iş talebi kısacağım diye ekonomiyi yavaşlatacak, frene basacak. Mal satamayan esnaf ne yapacak? Kapının önüne de çalışanını koyacak. Yani böyle bir şey daha geliyor. İzleyicilerimiz için bir şey daha söyleyeyim yine.
Siz bakmayın bu ENAG'ın rakamı bu, TÜİK'in rakamı şu falan filan. Ben dünyada iki milyar ziyaretçi almış, iki milyar ziyaretçi almış bir ekonomi sitesinden. yüz doksan altı ülkeden yirmi milyon veriyi teker teker inceleyip bir döküm çıkaran bir siteden, bir kaynaktan paylaşıyorum. Dünyada yüz doksan altı ülke arasında bugün enflasyonu en yüksek üçüncü ülke Türkiye'dir. Ar- özür dilerim, dördüncü ülke Arjantin, Venezuela, Suriye, ondan sonra Türkiye geliyor. Kalan yüz doksan iki ülkenin enflasyonu Türkiye'ninden daha düşüktür. Yani bu çok...
Sayın Toker, şimdi bu ülkelere baktığımızda birinde savaş var, birinde iç karışıklık var. Bizim bu ülkelerle yan yana olmamız neden?
Şimdi oraya geliyorum. Çünkü Cumhuriyet tarihinin açık ara en kötü, en kötü ekonomi yönetimiyle yaşıyoruz. Bizim bu coğrafyada, biz Sahra Çölü'nün ortasında bir ülke miyiz? Hep söylerim. Dünyanın en zengin bölgesindeyiz. Sağ tarafımız, doğumuz dünyanın en zengin enerji havzaları.
Hı hı.
Batımız Avrupa dünyanın en zengin ekonomik birliği. Siz böylesine zengin bir semtte oturuyorsunuz ama dünyanın en fakir ülkelerinden biri konumuna düşüyorsunuz. iki bin yirmi dört yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin Ticaret Bakanlığı'nda ne konuşuluyor biliyor musunuz Seçil Hanım? yetmiş gramlık hamur parçası üstü susamla kaplı simit fiyatına zam gelecek mi gelmeyecek mi? Seçimden sonra mı gelecek?
Evet, maalesef.
Türkiye, Türkiye bir şey daha söyleyeyim, izin verin.
Buyurun.
Şu anda bakın bizim emeklimiz üç beş kuruş, elli kuruş ucuza ekmek kuyruğunda. iki yüz elli gram kıymayı on yirmi lira daha ucuza alabilmek için kuyrukta bekliyor ama iddia ediyorum çünkü rakamlar ortada. Ne Azerbaycan'da böyle bir manzara var, ne Gürcistan'da var, ne Ermenistan'da var, ne Irak'ta, ne Yunanistan'da, ne Bulgaristan'da, ne Romanya'da böyle bir manzara yok. Türk milleti bunu hak ediyor mu? Bu coğrafyada, bu konumda, bu zenginlikte hak etmiyor. Ama attığı oya